Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Sizlerle birlikte
Ahmet demiri göster. Şey yapabilirsin.
demir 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 bulduk. Demir. Bakın bu demiri hiç demir bulduk arkadaşlar. Benim otuz abonede kaldık ve bir video daha atacağım. Onu söyleyeyim. otuz abonede kaldım. otuz otuz iki abone. Ben otuz iki kırk aboneme özel bir rap çek. kırk abonemize özel bir biraz güzel bir video çekeceğim. kırk abone olacağız. Burada kırk abone olmadık daha. Ya da elli abone olalım. elli abone olursak size, dur elli bin olsak. elli bin abone olursak size çok muhteşem bir rap çekeceğim. bir milyon olursak daha daha güzel bir rap çekeceğim. Şimdi bu demiri nereden bulduğumuzu söyleyeyim. Biz parkta oynuyorduk arkadaşlarımla. Arkadaşlarım birisi yere düştü ve bunu eli ayağına battı ve eli kanadı. Ondan sonra baktık, ambulans aradık, dur beymiş. Oradan bulduk işte. Kanları temizledik, kanları fanları temizledik. Şu, şu ucundan patladı. Battı bak şu şurasının ucu, bak şu ucundan şu ucundan battı. Videoyu video üç yüz dakika olduğu zaman kapatıyorum ha. Arkadaşlar şimdi bakın üç yüz dakikalık video olacak. Bakın. Bunu ee, şey to şey yapıyoruz. Bugün bir bir video daha açacağım bu arada. Özel bir video daha açacağım. Tam kanala bugün üç video. üç video. Her gün iki video atıyordum ya. Bugün üç videolardayız. Diğer Çetin arıyor.
Bitir.
Tamam.
Kapat videonu.
Dur göz. Dur yapacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bana abone olmak, abone, abone olun. Beğeni atın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.